Rüyada diş düşmesi. Rüyada diş düşmesi, eş, dost ya da akrabalar arasından birinin hastalığı ya da işleri hakkında kötü ve sıkıntılı haberler alınacağına işaret edilir. Ayrıca, beden sağlığı konusunda yaşanacak sorunlara ve uzun süreli bir rahatsızlık yaşamaya yorumlanır. Rüyada diş dökülmesi. Rüyada diş dökülmesi, rüyayı gören kişinin, iş hayatında ve gelecek planlamasında karşısına çıkan ya da çıkabilecek sorunlarda doğru karar verme ya da ortaya çıkabilecek problemleri çözme gibi konularda kendini, bilgisini ve yeteneğini yetersiz gördüğüne tabir edilir. Aynı zamanda, rüya sahibinin çok sağlıklı ve çok dinç olduğu için çok uzun süre yaşayacağına delalet edilir. Rüyada dişlerin düşmesi. Rüyanızda dişleriniz ağzınızdan dökülüyor ve siz bir yandan onları geri takmaya çalışıyor idiyseniz, bu özgüven eksikliğine işaret etmektedir. Utandığınız durumlarla karşılaşmış veya sizi utandıran ve kendinizi iyi hissettirmeyen ortamlarda bulunmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Rüyasında dişlerinin döküldüğünü gören bir kişi büyük ihtimalle özgüven eksikliği yaşıyor olabilir. Alternatif olarak, bu rüya genellikle gören kişide negatif hisler uyandırmaktadır. Bu belki de var olan negatif hislerin bilinç üstünüze yansıması olabilir. Yaşamınızda sizi kaygılandıran ve kontrol edemediğiniz bazı durumlar içerisinde bulunuyor olabilirsiniz. Bu rüyayı görme sebebinizi bulabilmek için iyi düşünmeniz gerekir. Muhtemelen hislerinizi bastırdığınız için bu duyguların farkında bile değilsiniz. Böyle bir rüya görmenin sebepleri arasında belirsiz iş durumları, cinsel yetersizlik, utangaçlık, kandırılma korkusu veya yakın ilişkilerde başarısızlık korkusu bulunmaktadır. Dişlerin kaybolması. Rüyanızda dişlerinizi kaybettiğinizi görmüşseniz, şu sıralar yoğun bir stres altındasınız demektir. Her ne kadar görmezden gelmeye çalışsanız da bazı korkularınız sizi rahatsız ediyor demektir. Bu korkular genellikle başarısızlık, ilişkilerinizde bireyselliğinizin silinmesi olabilir. Ayrıca kendinize ulaşabileceğinizden daha yüksek hedefler koymuş olabilirsiniz. Başarısızlık korkusu kendinize güven eksikliğinden de kaynaklanabilmektedir. Etrafınızdan gizlemeye çalıştığınız şeyler de sizde stres yaratıyor olabilir. Maddi sıkıntılar da gündemde olabilir. Maddi kaygılar ve yalnızlık korkusu da böyle bir rüya görmenize neden olmuş olabilir. Rüyanızda dişlerin kaybolması genellikle kaybetme korkusuyla ilintilidir. Kaybetme korkusunun altında ise farklı korkular yatabilir.
Biraz önce bahsettiğimiz yalnızlık ve terk edilme korkuları kaybetme korkusunun en büyük tetikleyicisidirler. Rüyada diş dökülmesi ve kırılması. Rüyada diş dökülmesi ve kırılması, rüya sahibinin iş hayatında çok sıkıntı çekilebilecek durumları çok kısa sürede ortadan kaldırabileceğine alamet edilir. Rüyada sallanan diş görmek. Rüyada sallanan diş görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında çok büyük ve geri döndürülemez zararlar ile karşılaşacağına ve çok sıkıntılı zamanlar geçireceğine yorulur. Rüyada diş kırılması. Rüyada diş kırılması, rüya sahibinin çok sevdiği akrabalarından birinin kötü bir duruma düşeceğine delalet edilir. Rüyada diş dökülmesi ve yeniden çıkması. Rüyada diş dökülmesi ve yeniden çıkması, sosyal hayatta ve iş hayatında ortaya çıkan sorunların çok büyük çaba göstererek ve azim ile çalışarak aşılabileceğine yorumlanır. Rüyada diş oynaması. Rüyada diş oynaması, rüyayı gören kişinin uzun zamandır vücudunda yaşanan değişimlerin yakın bir zamanda bir hastalık belirtisi olduğunun ortaya çıkacağına tabir edilir. Rüyada diş kamaşması. Rüyada diş kamaşması, rüya sahibinin çeşitli sorunlardan ötürü hanesi içinde ortaya çıkacak sorunlara ve sıkıntılara alamet edilir. Rüyada diş fırçalayan birini görmek. Rüyada diş fırçalayan birini görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında yaşadığı sıkıntılar yüzünden zor zamanlar geçirdiğine ve bulunduğu mevkiyi korumak için adeta kendisini kaybettiğine delalet edilir. Rüyada diş dökülmesi ve kırılması. Rüyada diş dökülmesi ve kırılması, rüya sahibinin iş hayatında çok sıkıntı çekilebilecek durumları çok kısa sürede ortadan kaldırabileceğine alamet edilir. Rüyada sallanan diş görmek. Rüyada sallanan diş görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında çok büyük ve geri döndürülemez zararlar ile karşılaşacağına ve çok sıkıntılı zamanlar geçireceğine yorulur. Rüyada diş dökülmesi ve yeniden çıkması. Rüyada diş dökülmesi ve yeniden çıkması, sosyal hayatta ve iş hayatında ortaya çıkan sorunların çok büyük çaba göstererek ve azim ile çalışarak aşılabileceğine yorumlanır. Rüyada diş oynaması. Rüyada diş oynaması, rüyayı gören kişinin uzun zamandır vücudunda yaşanan değişimlerin yakın bir zamanda bir hastalık belirtisi olduğunun ortaya çıkacağına tabir edilir. Rüyada diş kamaşması. Rüyada diş kamaşması, rüya sahibinin çeşitli sorunlardan ötürü hanesi içinde ortaya çıkacak sorunlara ve sıkıntılara alamet edilir. Rüyada diş fırçalayan birini görmek. Rüyada diş fırçalayan birini görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında yaşadığı sıkıntılar yüzünden zor zamanlar geçirdiğine ve bulunduğu mevkiyi korumak için adeta kendisini kaybettiğine delalet edilir. Rüyada diş çıkması.
Rüyada diş çıkması sorun ve sıkıntı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin tatsız ve kötü olaylar yaşayacağı, bu nedenle zor günler geçireceği, hayatının sekteye uğrayacağı, işlerinin bozulacağı ve ters yüz olacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin kendisiyle ilgili bazı problemlerin baş göstereceğine, bunun da tüm hayatını olumsuz yönde etkileyeceğine, kendisini mutsuz edeceğine delalet eder. Rüyada diş çektirmek. Rüyada diş çektirmek iyi değildir ve bu rüyanın hayırlara alamet ettiği söylenemez. Rüya sahibinin gerek mal gerekse can kaybı yaşayacağı, üzüleceği, hastalanacağı, hatta bu yüzden yataklara düşeceği ile tabir edilir. Şanssızlık yaşamaya rivayet edilirken bazı rüya tabirlerine göre rüyada diş çektirmek, bu yorumun tam tersi şekilde yapılır ve rüyayı gören kişinin müjdeli haberler alacağı ve hayırlı gelişmeler yaşayacağı şeklinde kabul edilir. Rüyada çürük diş çektirmek. Rüyada çürük diş çektirmek rüya sahibinin canın sıkılmasına neden olacak bazı sorunların baş göstereceği anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin zor ve sıkıntılı günler geçireceğine, kendini çok halsiz ve mutsuz hissedeceğine rivayet edilir. Yaşam enerjisinin azalmasına, kişinin kendinde elini kolunu kaldıracak gücü dahi bulamamasına alamet eder. Rüyada kırık diş görmek. Rüyada kırık diş görmek, hayra alamet etmemektedir. Çünkü dişler direkt sağlıkla ilgilidir, bu nedenle rüyada kırık diş görmek ağır hastalık olarak yorumlanmaktadır. Rüyanızda kendi dişlerinizin kırık olduğunu görmeniz, sağlığınıza dikkat etmediğiniz takdirde ciddi rahatsızlıkların baş göstereceğine işarettir. Rüyanızda ailenizden ya da sevdiklerinizden birinin dişlerinin kırıldığını görmeniz, gördüğünüz kişi ile ilgili kötü bir haber alacağınıza ve aldığınız haber nedeniyle üzüntü yaşayacağınıza delalet eder. Günlük hayatında dişleri ile ilgili sıkıntı yaşayan ya da tedavi gören kişiler tarafından sıkça görülen kırık diş rüyası, kişinin bilinçaltının da yansıması olabilmektedir. Rüyada çürük diş görmek. Rüyada çürük diş görmek büyük bir rahatsızlığın habercisidir. Rüya sahibi dişinin çürüdüğünü görürse, kendisi ya da ailesi ile ilgili ağır bir hastalık haberi alacak demektir. Rüyanızda çürük dişinizi çektirdiğinizi görmeniz ise hastalıktan kurtulacağınız anlamına gelir. Çürük dişin çekilememesi yakın çevrenizde olan birinin ölüm haberini alacağınıza tabir edilir. Dişinizin kendiliğinden düştüğünü ya da çıktığını görmeniz ise yine sağlık sorunlarını simgelemektedir.
Rüyada beyaz diş görmek. Rüyanızda tertemiz ve bembeyaz dişlere sahip olduğunuzu görmeniz, sağlığınızın iyi olduğuna ve uzun zaman sağlıkla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşamayacağınıza delalettir. Büyük ve güzel dişler genel olarak mal ve mülk sahibi olunacağına ve kişinin güçleneceğine yorulmaktadır. Aynı zamanda sağlıklı ve güzel dişler, kişinin ev hayatında rahat ve huzurlu bir ortama sahip olduğunun da işaretidir.